Evet, niye çağırdın beni buraya?
Çünkü biri mutsuz olacaksa birlikte mutsuz olalım dedim.
Ya sen benim yanımdayken benim mutsuz olma şansım var mı? Nedir şimdi mutsuzluk planımız? Söyle bakalım. Denize mi atlayacağız beraber?
Vay! Espri yapabildiğine göre Murat Sarsılmaz iyileşiyorsun demektir. Planımız şu. İş yok güç yok senle ben. Aylaklık yapalım mı biraz?
Aylaklık yapalım mı? Neden her durumda sen yanımda olduğunda her şey yoluna girecekmiş gibi geliyor hayat?
Çünkü beni seviyorsun. Çünkü biz bir aradayız. Çünkü her şey çok güzel olacak. Hadi hadi gel hadi.
Ah, hadi.
Eriye tuz gibi, yarama buz gibi bir sen lazım. Yüzün cumartesi her gün bahar gibi umut lazım. Ya o seher yeli uçursa kalbini kapmam lazım. Gelip ruhumun en orta yerine konman lazım. Tak edince oluyor, isteyince oluyor. Havasından oluyor, hem de tam oluyor. Tatlıyla balla sen kes diye söz olurum. Kırmızı şalla gelirsin diye yol olurum. Tatlıyla balla sen kes diye söz olurum. Kırmızı şalla gelirsin diye yol olurum. Beklesem burada ne az olurum, ne çok olurum, ama hiç olurum. Eriye tuz gibi, yarama buz gibi bir sen lazım. Yüzün cumartesi her gün bahar gibi umut lazım. Tak edince oluyor, isteyince oluyor.
Havasından oluyor, hem de tam oluyor. Tatlıyla balla sen kes diye söz olurum. Kırmızı şalla gelirsin diye yol olurum. Tatlıyla balla sen kes diye söz olurum. Kırmızı şalla gelirsin diye yol olurum. Beklesem burada ne az olurum, ne çok olurum, ama hiç olurum. Beklesem burada ne az olurum, ne çok olurum, ama hiç olurum.